Hazır mısınız efendim? Türkiye'nin gerçekten çok ölümsüz bir ismini anacağız hep birlikte. Saygıyla anacağız. Saygıyla önünde eğileceğiz. Efendim, bin dokuz yüz otuz iki yılında doğan yedi Aralık iki bin altı tarihinde edebiyata, ebediyete intikal etmiş, aramızdan ayrılmış. Büyük bir üstad, bestekar, güftekar, ses sanatçısı. Belki iki bin altı yılında ebediyete intikal etti ama Türk milletinin kalbinde, yüreğine adını hieroglif gibi kazımış çok mümtaz bir sanatçı, münevver bir kişilikten bahsediyorum. Kim? Hemen söylüyorum. yedi Aralık iki bin altı yılında amansız bir hastalığa yakalanıp aramızdan ayrıldı ama hepimizin kalbinde yaşayan büyük bestekar, güftekar Suat Sayın'dan bahsediyorum efendim. Alkışlarımız nerede?
Allah rahmet eylesin beni. Ee, gerçekten çok önemli. Özellikle intizar dediğim zaman herkesin aklına gelecektir.
Evet, onu söyleyeceğiz.
Bestecisi, evet.
Şimdi bakın sevgili seyirciler. Suat Sayın şimdiye kadar yaptığı bestelerde hep aşk temasını ön plana çıkarmış büyük bir sanatçıdır. yetmişli yılları yaşayan gençler çok iyi bilirler. Suat Sayın şarkıları bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yaşamış gençlerin aşklarını, yaşadıkları, paylaştıkları, birbirlerine ilanı aşk ettikleri o ölümsüz aşk şarkılarına imza atmış ve onun şarkılarıyla insanlar yetmişli yıllarda birbirlerine evlenme teklifi ederlerdi.
Aşık olmuşlar. Aynen.
Birle bir çıktığı gibi erkekse bayana, bayansa erkeğe o aşkını onun şarkılarıyla anlatır ve ner, sanki konuşurlardı o şarkılar eşliğinde. Mesela bunlardan birkaç örnek vermek istiyorum. Parayla saadet olmaz. Bir, Zeki Müren'le bütünleşmiş şarkısı Sevemez Kimse Seni. İki, senin hani az önce dedin ya, intizar.
İntizar.
Sakın bir söz söyleme.
Yüzüme bakma sakın.
Ve değerli seyirciler, bunun gibi, onu ben o sözlerini okuyacağım az sonra. Bunun gibi pek çok ölümsüz esere imza atmış ünlü bestekar, şarkılarında aşk temasını işlemiş ki aşk insanda bulunan değerlerin en yüce ve ilahi olanıdır diye bir söz var.
Bir sürü okuyacak mıyız Erdem Bey?
İşte o ilahi duyguları şarkılarıyla çok iyi bütünleştirmiş. Büyük üstad Suat Sayın'ın son eserim dediği ve yaşarken ona soyadını, hastalık döneminde özellikle o son döneminde soyadını da vererek onu bir öz evladı gibi seven ama onun manevi kızı, Suat Sayın'ın son eserim dediği kızı, manevi kızını sizlere anons edeceğim. O ölümsüz eserle bakın hangi, şöyle bir kopya çekmeyi biraz alışkanlık haline getirdik. Onu ben hemen size kopyasını da çekeceğim. Efendim, Hazır mısınız? Şimdi bakıyoruz.
<laughs> O kadar ya Sadegül
Ben biraz biraz gökteki gökteki yıldızları topladım birer birer. Her birinden bin dilek diledim. Senin için şarkısıyla manevi kızı Sadegül Sayın işte bu şarkıyla şimdi sizlerle efendim.
Güzeller güzeli Sadegül Sayın muhteşem yorumuyla.